Navigator Smart üç bölümden oluşuyor. İlki rapor işlemleri, ikincisi formül işlemleri, üçüncüsü ise yönetim işlemleri. Biz ilk olarak formül işlemlerinden başlayalım. Herhangi bir hücrede formül ekle butonuna bastığımızda karşımıza Navigator fonksiyonları gelir. Fonksiyonlar gruplara ayrılmışlardır. Mesela malzeme ile ilgili fonksiyonlar ve bunlardan en sık kullanılan S T calc fonksiyonunu seçelim. Gördüğünüz gibi ekranın sol tarafında bu fonksiyona girilebilir parametreler, sağ tarafındaysa bu parametrelerin alabilecekleri değerlerin neler olduğunu anlatan bir yardım yer almaktadır. Firm N R firma numarası için kullanılan bir alanmış. Kod ilgili malzemelerin kodlarıymış. Tarih başlangıç tarihiymiş, date bir. Date iki bitiş tarihiymiş şeklinde burada kullanıcılar ne gireceklerini, hangi tür veri gireceklerini kolaylıkla görebiliyorlar. Navigator Smart'ta tarih alanlarında aşağı ok tıklandığı zaman takvim açılmaktadır ve bu takvimden seçim yapılabilir. Excel'deki herhangi bir hücreden buraya değer getirmek istiyorsak yandaki üç noktayı tıklamamız gerekir. Bu durumda hücre seçim ekranı açılır ve buradan bir tane hücreyi seçtiğimizde hücrenin değeri formülümüzün içine dahil edilmiş olur. Görüldüğü gibi Navigator fonksiyonları oldukça rahat tanımlanabilir oldu. Navigator Smart'a geçişle birlikte Navigator'la hazırlanmış olan raporlar aynen çalışacaktır. Herhangi bir dosya üzerinde güncelleme yapılmasına gerek yoktur.